Bütün bedenin afetleri. Gerdan kırıp, raks ile ayak alıp kol sallamaktır. Avret yeri açık olmaktır. İpek elbise giymektir. Bedeni harama değdirmektir. Haram evde durmaktır. Ana babaya asi olmaktır. Ziyareti kesmektir. Eşin hukukuna uymamaktır. Evladını zayi kılmaktır. Yabancı ile yalnız kalmaktır. Erkeği kadına benzetmektir. Kadını erkeğe benzetmektir. Kölenin efendisine asi olmasıdır. Efendinin kölesine eziyet etmesidir. Komşu komşusuna eziyet etmesidir. Şerliler ile arkadaş olmaktır. Esnediğinde ağzını açmaktır. Yol üzerinde oturmaktır. Güneşle gölge arasında oturmaktır. Başkasının yerinde oturmaktır. Camide dünya işi yapmaktır. Eğilerek selam alıp vermektir. Halka sihir etmektir. Göz boncuğu gibi şeyleri boyunda asmaktır. İğne ve sürme ile dövme vurmaktır. Bıyık uzatmaktır. Hür kadının mahremsiz sefere gitmesidir. Hayvan üstünden inmemektir. Üç arkadaşın birini başkan edinmemektir. Arkadaşını geride bırakmaktır. Kadının eğer üzerine binmesidir. Düğün yemeğini terk etmektir. Yüzü üzere yatmaktır. Sipersiz düzlükte uyumaktır. Eli yağlı yatmaktır. Köpek saklamaktır. Yolda hayvanın boynuna çan asmaktır. İki adam yalnız sefere gitmektir. Soğan, sarımsak yiyerek insanlara karışmaktır. Abdesti terk etmektir. Guslü terk etmektir. Namazı terk etmektir. Doğru yolu terk etmektir. Cemaati terk etmektir. Safları düzeltmeyi terk etmektir. İmama muhalefet etmektir. Cuma namazını terk etmektir. Zekat vermeyi terk etmektir. Ramazan orucunu terk etmektir. Kaza namazlarını terk etmektir. Kefareti terk etmektir. Adakları terk etmektir. Fıtır sadakasını terk etmektir. Kurban kesmeyi terk etmektir. Haccı terk etmektir. Cihadı terk etmektir. Beynamaz kadını saklamaktır. Şeriat kitaplarını yastık etmektir. Oyun aletlerini evinde saklamaktır. Tehlikeli gemiye binmektir. Kuşları kafeste hapsetmektir. Bakkala para verip azar azar eşya almaktır. Zorla satandan satın almaktır. Müsrife sadaka vermektir. Allah'ın adı yazılan kağıta bir nesne koymaktır. Böyle bir kağıtı unutmaktır. Faizdeki akçeyi faydaya vermektir. Burada anlatmak istenilen şudur: faizden kazanılan parayı hayırlı yerlere harcamaktır. Örnek verecek olursak cami ya da bir fakire sadaka gibi. Yiyecekleri ucuz alıp, stok yapıp pahalıya satmaktır. Yolda, belde yiyeceğe karşı gidip satın almaktır. Esiri yakınından ayırmaktır. İyinedir ki parayı şer'i devir ile faydaya vermektir. Şehirli, köylüye fazla para ile veresiye satmaktır. Kendine lazım olmayan satılık malın değerini artırmaktır. Hatibin hutbeyi uzun okumasıdır. Zengin olan borcunu ödemede ihmal etmektir.
Sadaka için vekil olan, o sadakadan kendini almaktır. Yanlışlıkla alınan nesnenin kendi yanında kalan bedeliyle faydalanmaktır. Mezarlara mum yakmaktır. Hediyeden dönmektir. Savaş esnasında kafirlerden kaçmaktır. Şimdi bu 300 afetten kaçınan Müslümanın edep ve yoluyla takva yoluna gidendir. İki cihan saadetine yetendir. Videomuzun sonuna geldik. Video ile ilgili görüş ve önerilerinizi yorumlarda yazabilirsiniz.